Tamlıktan ne anlamalıyız? Tamlıkla kemâl arasındaki fark nedir? Bir de tamlığa bir şey eklenmesi onun eksikliği midir gibi bir şey de söylüyordu. Yani bunları
Eyvallah. Şimdi tamlık ve kemâl konusunu Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şöyle izah eder. Tamlık, Allahu Teala'nın o şeye, yaratılmış olan o şeye yaratılışının gerektirdiğini vermiş olmasına tamlık denilir. Yani bu manada yaratılmış her şey tam yaratılmıştır. Bir eksiklik mevzu bahis değildir yaratılmış olanda. Çünkü o şeyin Allah'tan talep ettiği ne ise tam olarak ona yaratılış gayesine göre verilmiştir. Bu manada yaratılmış olan şeye tamlık üzere yaratılmıştır der. Böyle ifade eder Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Yaratılan her şey tam yaratılmıştır. Eğer ki siz bunu tam görmeyip bir eksiklik görürseniz bu görüşten kaynaklanır. Görüşte hata var. Görüşte eksiklik var. Çünkü yaratılan her şey tam yaratılmıştır. Fakat kemâl farklı bir şeydir. Amaç ise kemale ulaşmaktır. Kemale ulaşmaktır. Yani yaratılmış olarak her şey tam yaratılmış olmasına rağmen her şey kemale ulaşacak diye bir kaide, kural yoktur. Kemale ulaşacaklar farklıdır. Kemale ulaşma istidadı, imkanı olanlar kemale ulaşabilir. Bu istidat, bu imkan zuhura gelmediyse o kişi evet yaratılış olarak tamdır ancak kemale ulaşamamıştır. Kemal onun için söz konusu olmayabilir. Burada tamlığı ve kemali birbirinden ayrıştıracağız. Yani tam Allahu Teala her ne iş için yarattıysa bir şeyi onu yaratılış gayesine göre tam yaratmış demektir. Bunu bu manada anlayacağız. Misal veriyoruz. Hayvanlar aleminden verdiğimizde bir aslanın yaratılışındaki o pençelerindeki o incelik, o sürat, o keskin dişlerinin oluşu, yani avını yakalamak için, yani buradan bir örnek verdik. Avını yakalamak için kendisine bu donanım tam olarak verilmiştir. Çünkü aslan avını yakalayıp parçalamak için yaratılmıştır. Bir ceylana yaratılışı ise işte o sıçrayışı, bir sıçrayışta kaç metre yükseğe gidişi, hassas oluşu, o süratle kaçması vesaire. Ona da bu yaratılışının gereği olarak bu özellikler verilmiştir. Burada birkaç özelliği zikretmiş oluyoruz. Yine insan açısından ele alacak olursak her kim ne gaye için yaratıldı ise yaratılış gayesine hizmet etmesi babında bu manada tam yaratılmıştır. Yani diğer insanların kamilliğe ulaşmasını Allahu Teala'nın murad etmiş olduğu bu ölçüye göre, bu özelliğe göre yaratılmış olan insanların kamilliğe ulaşması murad edilen insanların <clears throat> kemale uğraşması için <clears throat> Affedersiniz. Kemale ulaşması için <clears throat> öteki insanın bir takım işte hatayı, kusuru ishar etmesi ya da yanlışı yapması ya da yanlışta diretmesi gerekiyor ki bu taraftaki adam kemale ulaşsın onları görerek. O zaman o diğer insan kemale ulaşması murad edilmemişken ama yaratılışında tamlık üzere yaratıldığı için yaratıldığı gayesi üzerine hareket etmiştir. Yaratıldığı gayesi her neyse. Zillet mesela Allahu Teala'nın isimlerinden muzil, mudil esmalarını, isimlerini zikrediyoruz mesela. Şeytanda açığa çıkan ama insanlardan da açığa çıktığında işte o zaman bu muzil, mudil, delalete düşüren. Bu insanlar da bu şekilde aslında Allah'tan talep ettikleri hal üzere tam olarak yarattıklarından onlardan da bu zuhura gelmiştir. Şimdi tamlığı ve kemali inşallah iyi bir şekilde anladık bu verdiğimiz örneklerle. Tamlık kemal demek değildir. Ama her şey tam yaratılmıştır. İstisnasız alemde var olan her şeyi Allah tam yaratmıştır. Ama kemale ulaşması herkes için murad edilmemiştir. Kemal ayrı bir şey. Kemal kimin istidadında, ayan-ı sabitesinin gereğinde var ise ancak onlar o kemale ulaşabilirler. Mevzuyu böyle anlayalım. Ama yaratılış olarak her şey ama her şey tam yaratılmıştır. Eksiksiz. Yaratılış gayesine ulaşmada ya da yaratılış gayesini icra etmede tam yaratılmıştır.